Değerli takipçilerim, Güven Grup takipçileri, şu anda Sunix'in yine BLT10 Stereo Bass Plus kulaklığı tanıtımını yapacağız. Ürün gördüğünüz gibi arkadaşlar beyaz, bordo, mor ve siyah renkte. Şöyle kutusunu şöyle beyaz açalım. Evet, BLT10 Wireless Noise Cancelling Stereo Headset diyor. Folding Rechargeable mikrofon diyor. Bluetooth 4.2 versiyon var. 15 metre çekim mesafesi. 4 software ses kalitesini çıkartabiliyor. 4 ayrı software'de. Polimer lityum batarya var. 2,5 saat şarj süresi, 4 saat kullanım, 100 saatte standby süresi var arkadaşlar. Multi point connection ile birkaç telefona birden bağlayabiliyorsunuz ürünü. Kutusunun içerisinde ne var arkadaşlar? Kutuyu bir açalım. Bu ürünü aldığı zaman içerisinde bir mikro şarj aleti, kablosu, Aux kulaklık, Aux kablosu özür dilerim. Yine Sunix garanti belgesi ve kulaklığın kendisine bakalım. Evet. Ürün
The Bluetooth device
açılıp kapatma.
is connected successfully.
Evet. Mikro girişi, Aux çıkışı, ses artırıp düşürme, mod, hafıza kartı girişi yeri. Arkadaşlar ürün çok güzel. Harika bir ergonomisi var. Evet, ben şöyle bir Bluetooth bağlantısını da hemen yapayım. Evet, eşleştirdim. Şu anda bunun ses kalitesini bir anonim parçayla deneyelim. Arkadaşlar çok kaliteli ve güzel bir ses çıkıyor üründe şu anda. Desibeline de kontrol edelim, ses desibelini. Son sesi açtım kulakta. 80 desibeli rahatlıkla geçen bir ses kalitesi var. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ürünler hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum, sorularınızı bekliyorum. En kısa zamanda onları da cevaplıyoruz, bilginiz olsun. Tekrar yeni bir kutu açılışında, yeni bir ürün tanıtımında görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.